Dostlarım yeni bir videodan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda lig savaşı başladı. Bildiğiniz gibi lig savaşımızı bu videomuzda yapacağız. Onun yanı sıra çarlarımızı, hesaplarımızda şöyle bir dolanacağım dostlarım. Bakacağız abi. İnşaatçımız varsa inşaatçımızı yollayacağız. Sonrasında ise lig savaşına geçiş yapacağız. Bildiğiniz gibi Mayıs sezonu başladı. Mayıs sezonunda da Supercell bizlere Uzak Doğu, Japonya özel skinler ve arka plan vesaire getirmiş oldu. Detaylara inmeyeceğim. Siz zaten farklı videolarda veya oyun içinden bakmışsınızdır. Etkinlik biletine ise, daha doğrusu altın bilete ise şöyle bir kostüm getirdiler. Kraliçeye bir kostüm geldi. Kuyudo Kraliçesi adı altında böyle bir kraliçe geldi. Bilet almayı düşünmüyorum bu hesaba en azından. Bakalım başka bir hesabı belki bilet alırız. Bu tarz bir skin getirmiş oldu Supercell. Evet, her neyse. İlk olarak bu hesapta birkaç tane yükseltme yapalım. İnşaatçılarımızı bir yollayalım. Ondan sonra da geçelim lig savaşına bakalım. Şimdi geleceğim. İki tane işçim boşta. Bir tanesini göndereceğim dostlarım. Hatta iki tanesini de gönderebiliriz altınımız yeterse. Şuradan bir bakacağım. Şurayı bir toplayalım hemen. Şimdi abi bu hesap bayağı düşük. İşte hava savunmasıdır bilmem diğer savunmalar falan hepsi düşük ama diğer savunmaları basmak yerine şarjları basıyorum bu hesapta. Burada ateş atarın bir tanesinin ikinci şarjını bastım. Bu da ikinci şarjı oluyor. Sıra geldi çok yönlü kuleye. Bunu da bir şöyle birinci şarjını verelim dostlarım. 7,5 milyon altınımız kaldı. 7,5 milyon altına ne basabiliriz diye bakacağım şöyle. Güzel bir şey gözüme çarpmadı. Aynen öyle hocam. İksire bir şeyler basabilir miyiz? Atölye diyor. Kışla diyor. Onları basmayı düşünmüyorum. Altın deposu diyor. Altın deposunu basabiliriz ya, deponun birini. Günü kaç? 12 gün. Yok abi kalsın. 12 gün boyunca bir altın deposuna boş yere basmayalım. Neyse kalsın iksirimizi de başka bir zaman değerlendiririz. En azından altınımız artarsa bir tane daha şarj basarız. Şimdi ordumuz ejder ordusu dostlarım. Gördüğünüz gibi klasik full ejder ve klan kalesinde de yeti ile saldırı yapacağım. Şimdi lige geçecek olursak ligde durumlar istediğimiz gibi gitmiyordu ki ta ki şurada bir 0 yıldız görüyorsunuz. Bu 0 yıldıza kadar, bu 0 yıldızdan sonra ibre bize doğru döndü. Eğer 3 yıldız atarsak tabii ki. Rakip 9 tane 3 yıldız atmış. Bizde 2 yıldızın sayısı bayağı bir fazla. Mutlak 3 yıldız atmamız lazım yani. İki tane hesabımla lig savaşındayım. Bir tanesi burada, bir tanesi de son sırada arkadaşlar. Saldırılarımızı yapacağız. Yavaştan saldırılara geçmek istiyorum.
Şimdi hocam 9'la birlikte 14 numaraya saldırımızı yapacağız. Bu hesaptan 14 numaraya saldırımı yapayım. Diğer hesaptan da 9 numaraya saldırımızı yaparız. Şöyle bir planımı anlatayım sizlere. Kraliçeyi göndereceğiz abi. Hedefimiz şuradaki iki tane patlatıcıyı indirmek olacak. Sonrasında ise Yeti klonları bildiğiniz gibi kullanmış olacağız. Bu şekilde 3 yıldız almayı planlıyorum. Bakalım inşallah istediğimiz gibi olur. Şöyle saldır dedim, hemen saldırımızı yapalım. Şimdi kanka şuradan bırakacağım. Bastım özelliği de. Okey. Ondan sonra şuradan kraliçeyi bir alalım. Geliyoruz. Şuraya pasladım kraliçeyi. Tamamdır. Gayet güzel. Şuradan ejderlerimizi atabiliriz artık. Şöyle Zeppelin'i de göndereceğim birazdan. Şuradan da Zeppelin'i gönderelim. Gayet güzel. Tamamdır. Şöyle bir özellik. Şurada da kralın özelliği hocam. Güzel. Belediye binasında yetileri kullandım. Öfke büyüsü derken kasırga çıktı. Sıkıntı yok. Tamam. Güzel ilerliyoruz. Fena değil şu anda. Şu anda fena değil. Şampiyon bir tık takıldı ama sıkıntı yok gibi. Aynen öyle hocam. Hatta şu şampiyonun özelliğini ben bir basacağım dostlarım. <clears throat> Hava savunmasını da kestik. Güzel. Şurada bir buz büyüsü de biraz geç attım gibi geldi. Yok tamam, tam zamanında atmışım. Üst tarafa bakalım. Üst tarafta da çok yönlü kule iniyor şu anda. 3 yıldızı aldık gibi. Sadece kral var. Kral da sıkıntı yaratmayacak ejderlere. 3 yıldızı buradan almış olduk. Tertemiz bir savaş oldu. Şimdi buradan 3 yıldız aldık. Geçelim diğer saldırımıza. Diğer saldırıda 3 yıldız almamız lazım muhakkak. Şöyle hesabımızı değiştirelim hemen. Şimdi geliyoruz. Bu arada Şampiyon Lig 2 düzeyinde yapıyoruz saldırılarımızı. Şampiyon Lig 2 gördüğünüz gibi arkadaşlar. Grubumuzda ise böyle klanlar mevcut. Bakalım, biraz zorlu bir grup ve bizim de saldırılar biraz çöp oldu. Neyse ne artık. Ordumuz hazırmış gördüğünüz gibi. Yine aynı taktikle savaşımızı yapacağız arkadaşlar. Nereye saldıracağız? Şu 9 numaraya. 9 numaraya da saldırımızı yapalım. Yine aynı taktik arkadaşlar. Hava patlatıcılarını burada indireceğim. Okun yardımıyla sonrasında da yetilerimizi klonlayacağız abi. 3 yıldızı bu şekilde almaya çalışacağız. Planımız açık ve seçik diyebiliriz. Hemen saldırıya koyulalım o zaman.
Şimdi şuradan bir kraliçemizi şuradan atacağım, kraliçeyi bastım hocam derken bok gibi bir özellik devok kullanımı yaptık. Biraz kaçırdık. <laughs> Biraz değil hatta bayağı bir kaçırdık ama neyse, sıkıntı yaratmaz umarım bize. İlla ki yaratacak ama neyse. Şimdi kraliçeyi geri alacağım. Biraz temizlik yapsın. Şöyle alalım hocam kraliçeyi. Tamamdır. Şuradan kralla birlikte oyuna dahil ettim. Güzel. Tamamdır. İlerleyiş sürüyor. Şuradan şöyle bir girişimizi yapalım hocam. Özellik. Kralın da özelliğini kullandım. Güzel oldu bu. Şurada şöyle bir klonlarımızı kullanalım. Tamamdır. Klan kalesinden buz golemleri çıktı. Sıkıntı yaratmayacak gibi duruyor. Yetiler en azından temizleyecek onları. İyi gidiyoruz şu anda. Çoklu cehennemin biri inmez mi? İndi mi? İnmedi. Canım çok az kaldı. Tamam. Evet, 3 yıldıza doğru gidiyor savaş. Şurada bayağı bir ejderimiz var. Ejder sayımız bayağı bir fazla. Kraliyetin özelliğini kullanmayacağım. Biraz daha temizliğini yapsın. Evet. Şurada kraliyetin özelliğini kullanacağım. Tamam hocam. Şurada bir buz büyüsü gerek miydi? Tartışılır. Ama kullanmış oldum. Bayağı bir ejderimiz var. Buradan savaş dönmez herhalde. 3 yıldızı alırız. Aynen öyle. Evet. 3 yıldızı buradan da aldık. Biraz fail bir devok ama 3 yıldızı almak güzel oldu arkadaşlar. 2'de 2 yapmış olduk. Diyeceğim de geç demiyoruz inşallah. Geç olmaz değil mi? Oğlum 2 tane çoklu cehennem var. Bak buradan defans gelirse var ya çıldırırım ha. Yok yok gelmez, tamam. Aldık 3 yıldızı. Güzel oldu. Şu 3 tane defans bayağı sıkıntı yarattı ama 3 yıldızın olmasına engel olamadılar. Buradan da 3 yıldızımızı aldık. Bu arada arkadaşlar son bir duyurum olacak sizlere. Videoyu tamamlamadan önce kanalımızı izleyenlerin büyük bir kısmı bildiğiniz gibi abone olmadan izliyor. Dostlarım abone olmak ücretsiz. O yüzden abone olmayı unutmayın. Abone olmayana, like atmayana YouTube bildiğiniz gibi şey yapmıyor. Ekmek vermiyor kısacası. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Son olarak videoyu tamamlamadan önce sizlere lig boyunca, lig savaşları boyunca 1 vs 10 klan savaşları basacağım. 1 vs 10 klan savaşları yapacağım. Bakalım güzel izlenecek mi? Bir seri yapmayı planlıyorum. Kısa bir seriyi. Umarım izlenir. Şöyle bir göstereyim sizlere dostlarım. Bir adam 10 hesap adı altında bir klan kurdum. Burada klan savaşı basacağım. Şimdi sonrasında yarın da ise büyük ihtimal Videosunu paylaşmış olurum. Bakalım bir adam 10 hesap adı altında bir seri yapmayı planlıyorum. Umarım izlenir, izlersiniz, hoşunuza gider diyelim. Videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.